Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Merhaba kıymetli dostlar. Yüce dinimiz İslam'ın güzelliklerini ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler, menkıbeler ve ibretli kıssalar ile aktarmaya çalıştığımız bir sohbet ile daha birlikteyiz Allah'ın izniyle. Rabbim anlatılanlardan, aktarılanlardan nefislerimizi ve nesillerimizi nasipdar eylesin. İslam'ı gerçek manada öğrenen ve yaşayan salih kullarının zümresine ilhak etsin bizleri diyerek bugünkü sohbetimize başlayalım inşallah. Bakalım Rabbimiz bizleri hangi vesilelerle nasiplendirecek? Dostlar, zaman zaman çokça karşılaştığımız, hatta bizlerin bile arkasına saklandığımız cümlelerden biridir. KUR'AN-I Kerim'i okuyorum ama anlayamıyorum. Ya da kaç kez okudum ama anlayamadım gibi. Peki canlar, neresini anlamadınız? Ya da anlamak için ne kadar gayret gösterdiniz? KUR'AN-I Kerim'i anlamanın yanında anladıklarını da hemen hayatına uygulayacaksın. Sadece okunmak için gönderilmedi ki. Evet canlar, Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bu kitabı sadece okumak için göndermedi. Sadece ezberlemek için de göndermedi. KUR'AN yarışmaları yapılsın diye de göndermedi. Evlere nazarlık misali asılması için de göndermedi. Sadece mezarlıkta ölülere okunsun diye de göndermedi. Boynunuza asılsın diye de göndermedi. Üzerinde akademik kariyer elde edilsin diye de göndermedi. Açılış programlarının marşı olsun diye de göndermedi. Üzerinde milli ve evrensel makamlar icra edilsin diye de göndermedi. Şimdi ey can, okuyorum, hem de kendi lisanım ile okuyorum ama yine de anlamıyorum diyorsan sana birkaç sorum olacak. Hırsızlık yapmayın diyor. Bunu mu anlamadın? FAİZ yemeyeceksiniz diyor. Bunu mu anlamadın? Kumar oynamayacaksın diyor. Bunu mu anlamadın? Uyuşturucu içmeyeceksin. İçki, hamur yani akli melekeleri azaltan, örten şeyleri kullanmayacaksın diyor. Bunu mu anlamadın? Kötülüklerden sakın, günahların büyüklerinden sakınanların küçük günahlarını örteriz diyor. Bunu mu anlamadın? Zina yapmayacaksın diyor. Bunu mu anlamadın? Dedikodu, gıybet yapmayacaksın diyor. Bunu mu anlamadın? Cennet nimetlerini anlatıyor. Ağaçların altından akan ırmaklar diyor. Meyveler, etler diyor. Bunu mu anlamadın? Cehennemi anlatıyor. Ateşi, acıyı, ızdırabı anlatıyor. Bunu mu anlamadın? Sahi dostum, neyi anlamadım bu saydıklarımdan?
Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın kavmini anlatıyor. Gemiyi nasıl yaptığını, her canlıdan bir çift alıp da tufandan nasıl kurtulduklarını anlatıyor. Hazreti Lut'un kavmini anlatıp sapık insanların nasıl cezalandırılacağını anlatıyor. Bunları mı anlamadın? Hazreti İbrahim'i anlatıyor. Kabe'nin duvarlarını oğlu Hazreti İsmail'le yükselttiklerini anlatıyor. Bunu mu anlamadın? Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Savaşlarını, kavmine tebliğini, müşriklerle mücadelesini anlatıyor. Bunu mu anlamadın? Hazreti Yusuf'u anlatıyor. Kuyuya atılmasını, sonra Mısır'daki yaşamı ve Mısır'da yüksek bir makama gelişini anlatıyor. Bunu mu anlamadın? Hazreti Zekeriya'yı anlatıyor. Çocuk aşkıyla yanarken, ayrıca bir de karısı kısır iken yine de bir cariye ya da ikinci eş alıp da çocuk sahibi olmadığını ve yaşlanınca karısının çocuk sahibi oluşunu anlatıyor. Bunu mu anlamadın? Hazreti Adem Aleyhisselam'ın cennet bahçesinde bile olsa şeytana kanabilme özelliğini anlatıp insanların şeytandan uzak durması gerektiğini ve gerektiği zaman Hazreti Adem gibi tövbe ederek o günaha bir daha yaklaşmaması gerektiğini anlatıyor. Bunu mu anlamadın? Sahi dostum, neyi anlamadın bu saydıklarımdan? Kehf mağarasına giren gençlerin 300 yıl uyutulduğunu ve sonra yeniden kalktıklarını anlatıyor. Bunu mu anlamadın? Hazreti Musa'ya verilen 9 mucizeyi anlatıyor. Yed-i Beyza ve asasını anlatıyor. Bunu mu anlamadın? Firavun'un karşısında, sihirbazların karşısında üstün geldiğini mi anlamadın yoksa? Denizin yarılıp oradan kurtulmalarını ve Firavun'un ve adamlarının aynı denizde boğulduklarını yazıyor. Bunu mu anlamadın? Kadınlara adet olduklarında yanaşamayacağımızı bile anlatıyor. Bunu mu anlamadın? Yüce Allah Celle Celaluhu ile arana kimseyi almaman gerektiğini ve Allah'tan başka kimseden medet ummamayı anlatıyor. Şirk koşmayacaksın deniliyor. Bunu da mı anlamadın? Zekat, infak ve sadaka ile toplumsal dayanışmayı sağlayacaksın diyor. Bunu da mı anlamadın? Kurban keseceksin diyor. Bunu da mı anlamadın? Sahi bu anlattıklarım sana yabancı mı? Hangisini anlamadın? Ramazan'da bir ay oruç tutacaksın diyor. Bunu da mı anlamadın? Ana babaya öf bile demeyeceksin diyor. Bunu da mı anlamadın? Kul hakkı yemeyeceksin, teraziyi yani adaleti sağlayacaksın diyor. Bunu da mı anlamadın? Zulme karşı çıkacak, zulüm etmeyeceksin diyor. Bunu da mı anlamadın?
Kavimlerin helakini anlatıyor. Kimi depremle, kimi yanardağ patlamasıyla helak olurken ve Hazreti İbrahim'in babasına torpil geçilmediğini, Hazreti Nuh'un hem karısına hem oğluna, Hazreti Lut'un karısına iltimas geçilmediğini anlatıyor. Bunları da mı anlamadın? Kanı, domuz etini haram diyor. Ama haddi aşmamak üzere zorda kalınca hayatta kalmak için yiyebilirsin diyor. Bunu mu anlamadın? Abdest almak için su olmayan yerde kumla, toprakla teyemmüm edebilirsin diyor. Bunu da mı anlamadın? Hazreti İsa'nın Yüce Allah'ın oğlu değil, kulu ve peygamberi olduğunu yazıyor. Bunu da mı anlamadın? Hazreti Meryem'in Hazreti İsa'yı babasız dünyaya getirdiğini yazıyor. Bunu da mı anlamadın? Hazreti Üzeyr'e Yüce Allah'ın oğlu diyen Yahudilere, Hazreti İsa'ya Yüce Allah'ın oğlu diyen Hristiyanlara Allah'ın nasıl oğlu olabilir diye sorduğunu, bunun imkansız olduğunu yazıyor. Bunu da mı anlamadın? Hazreti Süleyman'ın kuşlarla konuştuğunu, kuş mantığını, yani hayvanların beden diliyle gösterdiği yetenekleri öğrenip bunu savaşta kullandığını yazıyor. Bunu da mı anlamadın? Hazreti Davud'a demir ilmini, Hazreti Süleyman'a bakır ilmini öğrettiğini yazıyor. Bunları da mı anlamadın? Dinde, yani dini kabul etmede zorlama yoktur deniyor. Bunu da mı anlamadın? Dostlar, başa dönersek Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bu kitabı sadece okumak için göndermedi. Sadece ezberlemek için de göndermedi. Kur'an yarışmaları yapılsın diye de göndermedi. Evlere nazarlık misali asılmak için de göndermedi. Sadece mezarlıkta ölülere okunsun diye de göndermedi. Boynunuza asılsın diye de göndermedi. Üzerinde akademik kariyer elde edilsin diye de göndermedi. Açılış programlarının marşı olsun diye de göndermedi. Üzerinde milli ve evrensel makamlar icra edilsin diye de göndermedi. Ama bizler ne kadar gönderilmeme gerekçesi varsa hepsini yaptık. Esas amacı olan rehberlik sebebini ihmal ettik. Kısaca biz Kur'an'ı terk ettik. Kur'an'ı terk etmek demek, onu okumamak ya da ezberlememek değildir sadece. Yaşanmadıkça, günlük hayata tatbik edilmedikçe, hayatımıza uygulanmadığı sürece istediği kadar ezberlensin. Bunun bir anlamı yok.
Kur'an-ı Kerim'i terk ettiler demek, kendilerinde yaşamayı terk ettiler, evlerinde yaşamayı terk ettiler, eşleriyle yaşamayı terk ettiler demek. Kur'an'ı terk ettiler demek, ticarette terk ettiler, mahkemelerde terk ettiler, hayattan uzaklaştırdılar, devletten uzaklaştırdılar demek. Özetle şöyle açıklayabiliriz belki içinde bulunduğumuz karmaşayı. Biz Kur'an'ı yaşamayı terk ettik, o da bizi yaşatmayı terk etti. Evet canlar, bugün de sohbetimizin sonuna geldik. Sohbetimizi beğendiyseniz abone olup bildirimleri açmayı ve başkalarının da istifadesi için paylaşmayı unutmayınız. Dualarda unutulmamak dileğiyle Rabbim hepimizi zatına kul, Efendimiz'e ümmet, ehli beytine yoldaş eylesin. Sohbetin tesiri için, cümle geçmişlerimiz için, Efendimizin ve ehli beytinin temiz ve pak ruhları için, haseten Allah rızası için. El Fatiha. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.